Ha bu dağlar dumanlı çekiler. Acaba bu dağlarda ne? Sanki bu dağlar milletin bir şeyi. Hasretini çekerse dağlar dumanlı. Dağlar da kuru. Bu sene de anası burada her sene yayla vakti Hep bizim.
Aha. Aha, dedem şey yapıyor, izlesin görsün hiç buralarda ne olacak ne bitecek, yine köyün içine ise hiç.
İşte ha bura.
Su yok, bir şey yok. De hey hoy hoy de hoy de hoy de hoy de.
İşte ha bura. Ha uğraştı buralarda çok.
Uğraştı kendiye zarar. Ne oldu ha, ne var sanki?
Ha bıraktılar, ha onlar hep o etti.
Çok bir şey. Yok, burada hiçbir şey yok.
Bir şey olsun olmasın olur da bu uğraşması
Ya köyün dışı yılanlar kaynıyor. Su yok, bir uzak sanki. Karşıdaki tepe sivri.
sivri.
Onun eteğindeki tarlalar yine Şükrü Ağa.
Başkalarının. Bu ha bu yandaki bak bizim tarla ha bu çok ağaçlık var ya han.
Evet.
Sivrinin bu taraf geçesinde.
Evet.
Ha oralar bizim. Ya.
Sivri ve Çatalçamlar.
Buralar Çatalçam işte.
Bu mevkinin ismi Çatalçam.
He.
Yeniköy Çatalçam mevki.
Burada
Yukarı Çatalçamlar. Aşağı.
Çıttığın çayları. Ha şurada çıttığın çayları.
Şu bölge Çittoğan çayırları.
He, oradan yukarısı hep yukarı göçtün. Ha bu Kavaklı'da bizim köyün tarlaları var. Burada Kavaklı tarafı.
Evet, burası Kavaklı ama şurası Çittoğan çayırları.
He.
Şu anda bulunduğumuz yer
Şu anda bulunduğumuz yer Kavaklı'nın yolu.
Kavaklı'nın yolu, Kavaklı şurası.
Buradaki Çatalçam.
Müthiş sıcak. Saat 9'da aşırı bir sıcak var.
Dur burası. Çekme, şeyim bile patlar.
Makine bile hararetlenebilir. Evet. Evet, tekrar gölete geldik. Gölette geçenlerde çektiğimiz bir güzel.
Hakkı değiller burada, yüzlü değiller ha.
Yüzmüş herhalde Ahmet Hakkı amca. Yüzülür tabii, ne olacak?
Ama çok derindir ula şura.
Derinmiş.
Ana.
Evet, bugün hava çok sıcak, hava çok açık. O yüzden her taraf
Ayhan ha şu yapılan yer ne?
daha net görünüyor.
Beton yeri.
O fazla su gelince akıtıyorlar baharda.
He. Burası olmuş olsa ya, bu yağmur olmadı. Bura hiç tükenmezdi.
Sızıyor bir de, çok sızıyor.
Susunun zaman zaman kapalı. Bunun içine nereden olsa girilir? Girme yeri yok mu?
Ne?
Ha süperimizi yüzümüzü yiyeyim.
Çeşmeye de yıkarsın. Dön.
Suya girerdik ya barajı. Suyun tam kenarında ben şey. Ana! Ula bu ne?
İşte kurbağa yavruları.
Hadi bak.
<laughs> Bunlar yavru kurbağacıklar. Bıcı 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 bıcı. Minicik minicik kurbağacıklar.
Ayhan bak bak. Koca şey. Sincap gibi bir şey girdi. Bak bak. Böceğe bak sanki göy boncuk. <laughs> Kız. Burada bin bin türlü böcek var. Bin bin türlü.
Evet. Dur orada çek. Tabii. Çekildiği, kuruduğu alanlar belli şuradan şuraya.
Bak buraya kadar gelmiş anasını.
Tabii buralara kadar karşıdan daha net görünüyor.
Bu belli işte, ben yeterli. Ama güzel büyük baraj. O su da olsa çok güzel.
Bayağı
Ada burada ada.
<laughs> adalar da oluştu.
<laughs> Burada adalar. Evet.
Bak rüzgar nasıl esiyor.
Ha işte şeyler neye bizi öldürdün ya. Kavak kurumuş ya onların içinde. Döndürün Mehmet'i de gelmiş gele bakaydı baraj. Bak.
Ay şu böceklere şaş.
Aşağı doğru gidiyor. Aşağıdan da bir kalabalık geliyor. Yaylaya mı gidiyorlar?
Aşağı göz tuttular. Ha ona bak ha ona.
Sana tam aşağı görsün.
Aşağı gösterdiler gel. <laughs>
Boya çallandı ki aşağı görsündü yap.
He. Aşağı gösterdiler gel diyorum ayağına.
Yaylalara mı gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz?
Yok la orada.
Iğdır'ın meşesinden türbeden çıkacak.
Dönüp de gidecek.
Türbede yemek var. Öğleye yetişirseniz geliyorum şimdi.
He. Kaç saat 10.
Evet. Gelirsiniz zamana. Öğlene
Haydi gidelim o zaman.
Biz de şeyle vurduk, Çatalçamlardan öyle geldik.
aşağıdan vurup gideceğim ben.
Daha nereye gidiyorsun şimdi?
Hüseyin amcayla.
Evet.
Siz nereden çıktınız?
Biz de baraja kadar geldik.
Biz de şey.
Aşağıdan gideceğiz.
Aynı.
Biz geldik Çatalçamlar.
Bunlar ha burada çatal, bunların çatal çamı var ya, ben buraya çıktılar.
Oradan.
Öyle. Sefilim raktım oğlum. Selam. Derdim vermedim felek beni adım adım kovaladı, yaralandım, bilmem feleğe neyledim. Felek beni adım adım kovaladı, yaralandım, bilmem felek neyledim. Sefilim raktım.
Hiç keçi meçi yok.
Şeyi ki ancak bağladım.
Kesmiştin öyleyse. Yaşa orada.
Hı?
Ayak mı ekmiş orada?
Ne yaptın ya şimdi serbest var mı? Geliyor bak geliyor.
Biz de dedik ki su tam Çatalçamlara yeter dedik, epey akış.
Hı. Yarım kalmış. Geldim ki yayladım.
<laughs> Garibenler öf.
Bunlar zayıfların kahve gitmez.
Git aşağı gel yukarı, git aşağı. Ne kız sizin çektiğiniz?
Şu aparımıza bak.
Siz olsun herif ne olacak?
Toz oldu gelemeyecek.
Olsun ha benim oldu.
İpek teyze kaç yaşındasın?
58.
58.
Ha?
8 yaş büyüksün benden bak.
Hı.
Doğdun, büyüdün, bu köydensin.
Doğdum, bittim bu köyde ömür geçti, yaş doldu, yer gel sene. Çiçeği keren samurdu bize.
He.
Vallahi elə samurdu.
Çiçek samurdaydı ki, çiçek samurdu.
Elə samurdu bize, elə samurdu Ayhan, samurdu çiçek töktü.
Mahmuriye de sizin gibi oldu.
Mahmuriye benden iyi oldu. 16 sene dayının oğluyla durdum, 21 senedir öyle hesap etsene.
21 yıl oldu mu?
21 yıldır hem de dördü. Ha? Ha.
21 yıl oldu demek.
Bu.
Gidiyorlar mı?
Desene.
Yok canım, başkasın gidelim.
Bir şey hazırlıksızım ya. Dolu hem de tas. Giderim hem de.
İçini durda mı? Yok. İçini mezarlıklarda. Bundan gidecek.
21 yıl oldu demek. Hayır.
21 yıl oldu. Ne şeyler çektim ki Ayhan.
Hele biraz anlat bakalım.
Elə yağmurlar yedim, elə dolular yedim. Felek bir dolu vurdu. El bana 90 doluyu birden vurdu. Çok şeyler çektim. 4 tane çocuğu elə böyüdük, besledik. 3 tane kız, bekar. Çocuklar, onları yeri yerince verene çek. Vallahi kimi bana böyle etti, kimi şey etti. Bir şey demiyorum. Ha uca dağlarda yatan ha erenlere, evliyalar. Benim uya sıtkım şu Allah üstünde şahat. Benim buram temiz ya, hiç korkmuyorum tekerlenip düşerim değil sana. Şey, Saadet. Vallahi. Varsın yerine.
Dağlar dediğini
Dünən ne ettiler bak. Dünən ha şuradan odunu aldık, kuru odun topladık. Aslanın karısı ben. Onlar o Xeyriye. Bu Yase Xaskız. Biz üçümüz bir aradaydık, onlar ötede. Öteden herifler geldi, onlar benim önüm sıra gitti. Yase'yle Xaskız. Ha bir aramız herifine ne böyle ki ha. Onlar benim ardımda. Kız onların elinden girebilir aldılar da gözüne Allah perde çekti ya beni.
Hiç.
Almadılar bacım. Ha böyle kız ha.
Senin ecdatın kuvvetli.
Aldı. Vallahi da ayağın Allah'ın üstünde şahata bile sen perde çektiler gözüne.
Senin ecdatın kuvvetli.
Di ki öyle di ki Möteber ikini de dereden almış.
Özün haka doğru.
Bana gelende üçümüz hep yan yana Xeyriye ben bir de bir şey. Aslanın karısı. Onlar artık uzaktalar. Ha böyle üçümüz onları yıktılar ha buradan. Ben ha buradayım. Di ki bir tanesi dedi zıvıracak geçti dedi herif. Karı dedi kimi dedi ne oldu belli olmadı. Hiç demedim ki ben idi.
Görünmedi işte. Gözüne perde çekildi.
Göründü. Onu Cenab-ı Allah adam eyle eder.
Şey mi kız iplerini mi aldılar?
Yok girebilir mi?
Aldılar <laughs> girebisini. Şey dedi ki müteberde, aç karnınızı doyurun, alın girebiş. Dedi ki bak ne diyor? Hadi pislik. Müteber tabi şeye gücü yetmedi. Ben dedim ki onun kocası Libya'da öldü de dedim.
Bak benim oğlum.
O aklını yitirdi biraz dedim. Değmeyin şuna verin girebisini dedim. Aç demeyeydiler onun girebisini veriydi. <laughs>
Şey mi kızı? Kuru yaş odun etmiştiler.
Yok kuruydu. Hep kuruydu.
E daha niye var darıyla orada?
Aldılar.
Yakmaya odun ediyorsunuz ne vardı?
Aldı. Her şimdi mezarlıklardan vurdum. Şeyin karısı ağlıyor. Yok, mamuriyeler geldiler ama şeyin, ha, İbo'nun karısı.
Mamuriye mi gelmiş? Adamı da çok aşırı gidiyor.
Çok.
O kadar da olmaz ki.
Çok.
Bu dünyada bir tek bak insan olsa, aha baktın ki herkes senin gibi, herkes senin gibi. Öyle değil mi?
Var ya Ayhan, ha bu millet hep öldü de bu ölenlerin içinde bak ötekiler de kaldı. En genci ben kaldım.
He.
Benim peşimden ha bu Haşim'in karısı kaldı.
Çiçeğe burnunda kaldılar.
Ondan sonra onlar kaldı.
Her gün dirim ana.
Düne yukarıya çıktı. Bir ağladık, bir ağladık. Yeniş aşağı baktık. Müteber o şey oraya oturdular. Has kız eli kulağı attı. Söyledi.
Bir de sesi var ki derdi çok.
Bana onu da kendiye göre şey.
Ha kızların o da ha hesabı.
Ha o kız ha o Adile bir yılını var ya çöker.
Çok çökmüş canım.
Öyle geldi o. Şavanla göre.
Buraya. Şahincağız da dedi ki bacımı görmeden mi gideceğim dedi.
Gitti mi?
Gideceğim saat 8 idi.
Hı?
Gideceğim dedi saat 8 idi bizim oradan gitti de. Bacım
Öyleyse onlar 7'ye kalmadı 6'da köye.
6'da ben onlardan oradaydım gelmediydiler.
Geldi geldi 6'da oradan çıktı.
İşte 6'dan çıktıysa 7'ye doğru gelmiş.
7'ye doğru geldi. Geldi.
Bugün dedi onu görür
Vurmuş Nurcan'ın oğlunun başını ya.
ki
Onun yanındaki o bir tane.
bu yanındaki o kız mı?
O küçük.
Deli kız.
O küçük küçük.
Şimdi dağlara niyaz ediyorsunuz diyorsunuz. Büyük şehit, küçük şehit, Burga Baba ne diye niyaz ediyorsunuz?
Ha küçük şeydi gördük.
Nasıl yardım istiyorsunuz?
Ne biçim mi yardım istedik? Geçen günü değil ki Tuna bacı var ya.
Evet.
Şimdi araya doğru bir bakır. Yok Tuna değil, Navruz. Böyle gidiyorum ki diyor, önüm sıra bir karı gidiyor. Sade. Ha bu göçünü çıkarttığımızın yarın tası gibi. Gide gide giderim ki bakırım ki diyor, yırp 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 büyük şeyin dere var, derenin o yana doğru tek bir karı. Diyorum ki gidin o karıyı ben de tutun. O karıyı ben tutun diye kerem değil. Bakırım ki diyor, sen.
Sen dey beriye doğru dey, benim evime dey, hə belə bir xəndək gəlir, çuxur gəlir.
<laughs>
Çuxura baxırım ki, dey, burada bir alaca kilim. Bax, nə olur?
Ya.
Deyirəm ki, dey, ben bu alaca kilimə qovuşdum, bura çuxur. Bu qarı çıxdı, getdi, ben bunu tutamıyorum. Gecə ben neydim burada? Bax, dey, ben gəldim, Allah şahit dey. Belə ginəmədi çuxura dedim ki, dey, yatım da kilim üstüme çuxur. Kilim üstüme çuxur görəm dey. Bir de bakırım ki, iki kişi dey, belə düzüldü dey, habur oluyor. Ha, habur. Habur oluyor dey.
Burada ziyaret, burada ziyaret.
Bakırım ki dey, bakırım ki dey, Əsmərlə dey, bax dey, Allah'a can verəcəm, ben değilim dey.
Oraya yalan söylüyorlar mı?
Əsmərlə dey, ikiz dey, böyük şey dey, önünüzə düşmüş küçük şeydinə böyük şey dey, ön sıra dey, çamlığa geldi, indiler dey.
İşte o kadar.
Siz de dey, Ayhan, siz de dey, onun peşi sıra dey, geldi.
İşte o kadar.
Dedim ki dey, gidim ha onları ben tutum. Ben de Allah'ın üstünde şahit dey, ben de uzaktayım dey, onların peşi sıra dey, siz geldi. Ne biçim yardım istiyoruz? Ha bu çoluğa, çocuğa, dağdakine, taştakine, ha dört tekirin üstünde gezdi. İrili ufaklı yavrulara. Ona amanat edirik, sırf üstündekine sonra onlardan bir yardımcı istiyoruz.
Öyle. Öyle öyle.
Onu istiyoruz koçum.
Nasıl dua ediyorsunuz mesela?
Edirik, duada deyirik ki, ha kazadan, beladan, erenler, evliyalar, şehitler, şifadələr, tanıyıp tanımadığımız erenler, evliyalar deyirik, sıdkı gönülden o taşa sarılırıq.
Eller, evliyalar, şehitler, şehmiyalar.
Ne varsa dünya farklı burada.
Satan alanda, verende bir şey yok.
He, onda.
Alanda. Fena sıcak kız.
Dur, hele.
Sıcak fena yaramıyor kaçacağım ev.
Nereden geliyorsunuz şimdi?
Sağ ol, kolay gelsin. Çatalçamlardan indi. Şimdi aşağı inip ben türbelere gideceğim anneme.
Çataçam'a mı gidiyorsunuz?
Gittik gittik. Haydi.
Gittik de geliyor biz, dolandık.
Ha, hay, çok sağ ol, ömrün uzun.
Güle güle. Sağ ol.
Çamlıktan aşağı gidiyor.
Hadi biz de gidiyoruz.
He, buradan
Size bir fotoğraf çekeyim.
He, bu alacağın yerden ha.
Evet, burası da Çamlık.
Şura Çamlık, kapılı yurt, derinin bak. Şurada bir zeyrat var. Ayhan, ben ölürsem gel sana
Nerede?
Var mı?
gösterdim. Uruyamda gördüğün zeyratı. Saadet. Ha. Saadet. Ha bu iki, ha böyle, ha bu palutlarından, ha bu armut var ya daha cafadara. Ha şurada tikenler görünüyor ya daha. Ha böyle, ha o şeye yakın. Ha orada uruyamda gelirim ki, ha bu bıldır baharın, bak bıldır baharın uruyamda gelirim ki oraya çıkırım. Bir kat örtü getirmişim. Ben orayı hiç bilmiyorum. Zeyratı burayı biliyordum. Bir kat örtü getirmişim. Derim ki ben derim örtümü derim. Ha buraya serim yatım derim. Ha buraya bakırım ki burası mezarlıymış. Bura. Ha şuraya gidemedik sana göstereceğim. Aynı mezarlık duruyor. Mezarlıymış. Uy derim ben derim bura derim mezarlıymış, bura türbeymiş derim. Örtümü aldım. Bu türbenin yerine böyleceme serdim. Bura türbe kaldı. Türbe kalanda bir sakallı, kısa kesim, bir sakallı bir adam geliyor buraya. Oraya, ha şuraya. Oraya bir sakallı bir adam geliyor. Diyor ki geceymişler. Kızım diyor sen kimin neyisin? Dedim ki ben kimin neyimim derim. Ben derim tanımıyorum dedemi de derim. Ben öyle işittim. Mehmet Şık'ın torunuyum.
Elə deyən də, hələ oysan dedemim.
Estağfurullah işte deden.
Kız dedemmiş dedem.
Tabii deden.
Peki demeyeydim iyi de çoğuna dedim. Dey ki, kızım dey, aha gözlerim hele bir çeşit oldu.
Demeyin.
Kızım dey, ben dey, senin dey, kızı hatunun dey, babasıyım dey. Bizim bir bana var ya dey, bak dayım dey. Divanayla dey, kız hatunun babası. Uy dede senin işin dedim. Dey ki bu cigarayı al da dey, bizimki divanıya ver. Dedi için. Bu divanıya verdi bu cigarayı dey. Alayım cigarayı. Dedim ki ver. Tamam benim belime doğru. Ha böyle belime doğru. Ha böyle ha böyle. İki kere üç kere. Ha böyle etti belime doğru. Ha orası ceyran. Ben ölürsem ha oraya git boynuna gövde. Sen var ya şen üstünde zeyrat böyle kabir yapılır.
Tabii.
Burası. İşte burası şeyinmiş.
Var canım her yerde.
Aha. Bura nereniymiş? Burası Hasan Derviş'in gelip de kondu ha bu dervişin adamlarıymış ha bu. Ha bu.
Tabii.
Gülsüm bacımın dedesinin işte yerleriymiş buralar, yurt yerleri.
Deruluya konmuş ki oradan işte geçmiş buraya.
He, sen buraya konmuş.
Şu Könger Tepesi'nde de var diyorlar ziyaret ama bilemiyorum.
Orada da varmış. He, tamam.
Ayhan, ha şimdi ya pom pom eden kendi kendiye mi değil?
Evet.
Niye?
Ayar yapmışlar.
Hey.
Pum şey zil çalıyor sanki.
Kendi kendiye zil yapmışlar hayvanlar gelmesin diye.
Ne, ha ne diyeyim? Benimkini yayılmış çıkmış ayol.
Şu
Aha, şimdi sarayım buraya şey yapmış böyle şey yapıyorlar ya. Böyle taptaş yapıyor. Burası kepçe.
Hı.
Buraya da şeyi edi, ağır yine aynı terazi yediydiler ya.
Ha.
Buraya edi. Onu da böyle delmiş, böyle kalkış çal. Böyle çal, çal.
Niye kız milletteki akıla ne dersin?
Ha sarayıcı etti de udunda gördü.
Tüh.
Çan yapmış, çan.
Evet.
Şan işte he.
Çan yapmış.
Çok güzel yerler, çok güzel
Ana.
Çok güzel yerler, he mi?
diyarlar. Kadınlar yaşlandı, ihtiyarlandı.
Çek çek tırmıkını çek.
Kızdırma çekiyordun deminden, çek bak. Kolay gelsin.
Sıcak ya sıcak ya. Sen çalışsın. Karı yayladan geldi yoruldu.
Doğru söyleyemeyeceğim.
Çalış adam erkekler yorulmaz.
Nerede?
Erkekler yorulmaz. Çalış biraz çalış emice.